Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir pizzam var. Değil, hepsi bende olduğu için. İşte bile tüm pizzalar bende. Şu kuleye bakın. Vay canına. Senin kocaman bir pizzalı kulen var. Bende ise sadece bir tane var. Bu haksızlık. Sızlanmayı kes. Çabuk yemeğine başlasan iyi olur. Umarım pizzan en azından lezzetli olandır. Diğerlerinden çok daha lezzetli görünüyor. Çok lezzetli. Burada ne kadar peynir var. Peynire bayılırım.
Cool!
Hey, artıkları atmak için senin çöp torban değilim, tamam mı? Al bakalım. Neden hemen kavga ediyorsun? Bilerek yapmadım ki. Ben de pizzamı çabucak yemek istiyorum. Onlara bir bakmamla ağzım sulandı. Ellerinizi kirletmemek için mümkün olduğunca çabuk ve daha rahat yemek yemenin bir yolunu buldum. Vay canına. İşte bu. Kimsenin böyle bir şey yapabileceğini düşünmemiştim. Bunu nasıl yapıyorsun? Pizzalar lezzetliler. Bu yüzden çok şey yaparım. Ay! Bana ne oldu? Sanırım artık kesinlikle pizzaya senin ilgilenmeyeceksin. Ama biz onlardan vazgeçmezdik. Harika. Hemen normale dönmem gerekiyor. Of, pizzalarım nerede? Onları kim aldı? Gerçekten kim cesaret edebildi? Ah sizi hırsızlar. Nasıl da utanmıyorsunuz? Hiç utanmıyorum çünkü tek düşündüğüm pizzalar. Pekala, en lezzetli pizzalarım sizi bekliyor. Belki de onları aşağısından yememelisin. Hadi ama ne olabilir ki? Ay. İşte bu, söylemiştik sana. Evet, gerçek bir pizza yağmuru oldu.
Oh no!
Neden bu ceza bana? Sarımsaktan nefret ederim. Onu kim sever ki? Şanslısınız çünkü sadece bir sarımsağım var.
Come on! Okay.
Neden gülüyorsun? Görünüşe göre onu ilk sen yiyeceksin. Çok kolay. Ben korkak değilim. Bu yüzden onunla çabucak başa çıkabilirim. Önemli olan kusmamak.
Hayır, sanırım abarttım. Böyle bir şey gerçekten imkansız. Bundan bıktım, yeter. Daha neler? Sarımsağını sonuna kadar yemelisin. Senin için bile özel bir şey hediyem var. Sarımsak ezici. İçine tüm sarımsakları sokup ağzınıza sokabilirsiniz. Hayır, istemiyorum. Bu bir soru değildi. Hadi aç ağzını. Ne iğrenç bir şey. Şimdi ağzından bir kedi. İşte anladınız. Ay, ben bile bu kokuyu alıyorum. Nasıl kokuyor, korkunç. Böyle durumlar için her zaman sakızım olması ne güzel bir şey. Teşekkürler. Sen koklamak zorunda kalmayacaksın ve ben acı çekmeyeceğim. Alex, sarımsak yeme sırası sende. Bunu neden yiyeceğim ki? Ne kadar havalı bir kolye olduğuna baksanıza. Yeter saçmaladın. Yine de onu yemelisin. Tamam. Ama önce gereksiz olan her şeyden kurtulmam gerekiyor. Bunun için kocaman bir vazom var. Şimdi sadece kendisi kaldı. Baksanıza. Şimdi onu yiyebilirim. Vay canına. Hayatımda hiç bu kadar berbat bir şey denemedim. Ben de nefesimin nasıl koktuğunu anladım. Normal bir mandal her zaman herhangi bir kokudan kurtarabilir. Ve yeterli değilse her yere hava spreyi püskürmem gerekiyor. Hayır, sprey işe yaramıyor. Kokunun kaynağını etkisiz hale getirmeliyiz. İşe yaradı. Ama bunu evde tekrarlamayın. Çünkü hava spreyi çok tehlikelidir. Ama ağzımdan hiçbir şey kokmuyor. Harika. Julie, sen kimi bekliyorsun? Çabuk sarımsağını ye. Çocukluğumdan beri ondan nefret ediyorum. Yüzümün yeşile döndüğünü görürseniz bana yardım edin. Yalvarıyorum. Bu ne iğrenç bir şey. İğrenç. Neden bu kadar acele ediyorsun? Acele edecek hiçbir yerin yok ki. Ama bu şekilde bu sarımsaktan çabucak kurtulabilirim. Vay canına, ne cesaret ama. Ve ne kadar hızlı. Julie, aferin sana. Ah, bitti. Birazcık kaldı. Vay be. Nasıl yapıyor bunu? Tamamdır, artık sarımsak yok. Vay be, benden bile bu kadar kötü kokmuyordu. Julie, üzgünüm ama seni izole etmek gerekecek. Yoksa hepimiz bu kokudan bayılacağız. Neden? İşe yaradı. Sonunda o da kokmuyor. Ve kendimi çok daha iyi hissettim. Yaşasın.
Kahretsin, TikTok'a şanssız oldum. Ama ben şanslıyım. Bir paketim var. Bak kim gerçekten şanslı. Evet, bir gün benim de bir sürü leziz yemeğim olmalıydı yani. Tatlım, en az şekerim var. O yüzden başlayabilirsin. Sevimli bir tane tik tak şekeri yemem benim için zor olmayacak. Lezzetli ama çok az. Alex, sıra sende. Sonunda. Şimdi doyacağım. Neler oluyor? Neden hiçbir şey dökülmüyor? Şekerlerim nerede? Alex şekersiz kaldı. İşte. Kahretsin, şimdi tüm tik tak masanın üzerinde döküldü. Sanırım onu normal bir pipetle hızlı bir şekilde bir araya getirebilirim. Hazır. Jolie, geriye sadece sen kaldın. Sadece kocaman bir paket şekerim değil, bir sürü paketim var. Burada herkese yetecek kadar var. Daha neler, tüm şekerler benim. Tik-tak'a bayılırım. Bu yüzden bir sürü şekeri kendim yiyeceğim. Kahretsin, bizimle paylaşmadın bile. Sorun değil. Bir paketi çalmanın bir yolunu biliyorum. Tadam! Ve şekerlerimiz bizim. Kımıldamayın. Çalmaktan nasıl utanmıyorsunuz? Kanıt yok. Hiçbir şey kanıtlayamazsın. Şimdi size hızlı bir şekilde ders vereceğim. Jolie'nin intikamını korkunç olacak. Eller yukarı. Alın. Nasıl peki? Yemeklerimi nasıl çalacağınızı bileceksiniz. Mila, bu bir sürü şeker. Çabucak yakala onları. Tabii ya. Harika. Ne? Kahretsin, hiç tik takım kalmadı. Hepsini kurşunlara harcadım. Ama arkadaşlarınla paylaştın. Vay canına, ne kadar küçük bir cips parçası. Hiç böylesini görmemiştim ama dende bir paket var. Mali'de tüm bir Pringles'tan duvar var. Ne kadar uzun. Mali kesinlikle doyacak. Benim bir fikrim var. Cımbızla böyle yiyebilirim cipsimi. İşte ve büyüteç bana yardımcı olacak. Oh, o kadar da küçük değil onunla baktığında. Ama aslında bir parça. Aa, ne kadar lezzetli. Bu karıntı bitti. Şimdi denin sırası. Tamam. Oh, ne kadar da zor bunu açması. Yapıştırmışlar mı? Tuhaf. Peki ambalajı nasıl açacağım? Ha, biliyorum. Testere. Onun yardımıyla çabucak keseceğim. İşe yaradı.
Şimdi ise ambalajı böyle atıyoruz ve yakalıyoruz. Ağzımla çok lezzetli. Hoşuma gitti. Kızlar gerçekten çok iyiydi. Ay acıdı. Üzgünüm ama dişici olarak irtibatta değil. Şimdi sıra bende. Pringles'tan bir duvarım var. Onlara bayılırım ve hepsini yiyebilirim. Her şeyi çabucak yapmalıyım ki tüm tatların tadına bakabileyim. Ah, kavanoza ihtiyacım yok. Ah, yine. İnanılmaz derecede lezzetli. Gerçekten de kendimi kurtarmalıyım ve bir fikrim var. Bu kaskı takacağım. Ah, şimdi hiç de korkmuyorum. Oo, kafam. Phoebe, ne yapılması gerektiğini biliyorsun. Hadi bu duvarı mahvedelim. Alıyoruz arabayı ve yatıyoruz. <laughs> Hayır, şimdi Pringles içindeyim ve kalkamıyorum. Harika, işe yaradı Phoebe. Şimdi ise mahallede tam bir yumurta var. Dan'de 10 tane ve Phoebe'de 100 yumurta var. İğrenç. Bunu nasıl yiyeceğini düşünmek bile korkunç. Yumurtayı böyle ağzıma kırmalıyım. O kadar korkunç ki bir baktığımda bile kusmam geliyor. Ah, aman tanrım, iğrenç resmen. Yapış yapış ve çok iğrenç. Asla yemeyeceğim. Tatsız bir şey. Dan, şimdi sen. Hadi. Ben mi? Şimdi mi? Oh, 10 yumurtayı nasıl yiyeceğim? Tabii ya, bir fikrim var. Sensei bana bir şey öğretti. Şimdi size göstereceğim. Yumurtaları böyle havaya atıyorsunuz ve her şeyi kırıyorsunuz. Hazır. Şimdi ise onları pipetle içmelisiniz. İğrenç tabii ki ama bunu yapacağım. Ah, iğrenç bir şey. Hiç de hoşuma gitmedi. Ay, yumurtalardan nefret ederim. Korkunç resmen. Tamamdır ama her şeyi yaptım. Şimdi Phoebe. Öyle mi? Ha, biraz daha oturabileceğimi umuyordum. Hangisinden başlasam bunu alacağım. Dur Phoebe, hayır. Neler oluyor? Hayır, tüm yumurta da doğrudan üzerime düşüyor. Kurtarın. Hayır, üzerime yumurtalar düşüyor. İğrenç. Saçlarım yapış yapış oldu. Phoebe nasılsın? İyi mi? Biliyor musunuz aslında sarı renk yakıştı. Bu jelibon göz lezzetli görünüyor. Mahallede 10 tane jelibon göz var, havalı. Ama Dan'de tam 100 tane. Hadi Phoebe ile başlayalım çünkü sadece bir tanesi var. Tamamdır. Hayır demeyeceğim. Tadına bakacağım. Nefis. Hoşuma gitti. Harika ama tabii ki daha fazlasını isterdim. Tamam, şimdi sıra mahallede. Oley, tamamdır. Tadına bakmak istiyorum. Bahse girerim. Tam 10 tanesini ağzıma sokabilirim. %100 başaracağım.
5 tanesi var. Şimdi diğer beşi. Evet, işe yaradı. Çok lezzetli. Aa, bayıldım. Gel şimdi sen. Oley! O kadar acıktım ki 100 tane jelibon gözünün hepsini yiyebilirim. Bir tanesini attım. Leziz. Şimdi birkaç tane daha. Ah, ne kadar da gözler var. Yeşil ve sarı gözlerim var. Çok lezzetli kızlar. Ah, çok mutluyum. Bir sürü jelibon gözlerim var. Ne var? Siz de mi istiyorsunuz? Üzgünüm ama aç gözlü olacağım. Çünkü jelibon gözleri paylaşmak istemiyorum. Hepsini kendim yiyeceğim. Ah, bu ne böyle? Ne oldu bana? Ben canavar oldum. Hak ettiğin de bu. Vay canına, bu Hubba Bubba sakızı çok lezzetli. Ama Miley'de bir tane, Dan'de 10 tane ve Phoebe'de 100 tane var. Vay canına. Hadi başlayalım Miley ile. Ben mi? Pekala. Çabucak tadına bakmalıyım. Tamamdır. Ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Çocuklar, ne kadar büyük bir baloncuk şişirebileceğimi görmek ister misiniz? Hayır, sakızım, yakalayın onu. Miley, sakızın yüzümde. İğrenç. Hiç sevmedim. Ah ne? Kaşım. Kaşımı yırttım. Ah, çabuk geri yapıştırmam gerekiyor. Tamam, şimdi nasıl oldu mu? Şimdi kaşın çarpık. <laughs> Bu çok komik. Of ya, şimdi görünüşe göre işe yaradı. Aman tanrım, çok endişelendim. Hadi Den, ye. Tamamdır. Öncelikle ambalajı çıkardık. Hazır. Şimdi ise tüm sakızları çiğniyorum. Bu çok havalı. Şimdi kocaman bir baloncuk şişireceğim. Baksanıza. Havalı. Öyle mi? Ya onu böyle patlatırsan nasıl olur? <laughs> Sakız içindesin. Çok tatlı. Of ya, şimdi sakızı yüzümden çıkarmam gerekecek. Neyse, çiğneyebilirim. Hadi şimdi sen Phoebe. Oley, sakızı çok seviyorum. Özellikle Hubba Bubba'yı. Büyük olasılık denemeliyiz. Kocaman bir baloncuk şişirmek istiyorum. Böylesine başarabilirim. Şimdi onu böyle kapatabilirim ve sandalyeme bağlayabilirim. Şimdi ipte bir balonum var. Harika. Bunun gibi birçok baloncuk istiyorum. Güzel. 100 tane baloncuğun hepsini şişirdim. Bu çok havalı. Çocuklar baksanıza. Olamaz. Uçup gidiyorum. Hoşça kalın. Burası ne kadar güzel. Ben çok sevdim. Vay canına, uçabilirim. Ne kadar güzel bir donat. Bende 10 tane var. Miley'de ise 100 tane var.
Hadi Phoebe ile başlayalım. Seve seve. Harika bir fikrim var. Ben donatı yiyene kadar kirlenmek istemiyorum. O yüzden çatal ve bıçak kullanacağım. Bu şekilde kesinlikle her lokmanın tadını çıkarabileceğim. Ah, unutulmaz derecede lezzetli olacak. Millet, eğer görgü kurallarını bilmiyorsanız bana gülmeyin. Ah, ne kadar lezzetli. Bayıldım. Böyle yavaş yavaş yiyorum. Aferin bana. Lezizdi. Tamamdır Den. Devam edebilirsin.
Okay.
Ben tabii ki tavırlarla ilgili bir şey anlamıyorum. Ama bu donatlar inanılmaz lezzetli olduğunu biliyorum. Eminim. Parmaklarını yersin. Biliyor musun? Kirlenmekten korkmuyorum çünkü bu çok lezzetli. 10 tane donatım olması ne kadar güzel. Ve ben onları yiyebilirim. Harika. Şimdi Mali'nin sırası. Başlamaya hazırım ama önce donatlarından dünyanın en yüksek donat kulesini inşa etmek istiyorum. O çok uzun olacak ama bu gerçekten inanılmaz derecede havalı olacak. Daha önce hiç kimse kesinlikle bu kadar yüksek kule yapmamıştı. Millet, dünyanın en yüksek kulesini inşa ettim ama hala donatlarım var. Merdivene ihtiyacım olacak. Kalan donatları üzerine koyacağım ama hiçbir şeye dokunmayın. Phoebe, hadi tadına bakalım. Aa, hayır ama rica etmiştim. Aa, çok sert bir inişti. Kulemi mahvettiniz. Ama donatlar çok eğlenceli. O yüzden sizi affedebilirim. Tamamdır. Peki ne bekliyorsunuz? Açım. Talimatlarını bekliyoruz. İlk turda benim için makarna hazırlamanızı istiyorum. Makarna mı? Tamam. Tamamdır.
Okay.
Büyük anne uyan artık, torunun makarna istiyor. Ha, makarna mı? Çok kolay. Onun için defalarca spagetti pişirdim. Yani bu işte zor bir şey yok. Hepsi klasik tarife göre. Hapşi. Ah, özür dilerim ama hepsi bu onun yüzünden. Ah, sorun değil. Tekrardan özür dilerim. Sadece spagettiyi kendim yapmak istiyorum. Ondan sonra yumurtalar devreye girecek. Onlarla hokkabazlık bile yapabilirim. Ah, hayır durun. Ay, yine de beni affedin. İşimde her zaman iyi bir hokkabaz olduğumu düşünüyordum. Hamur hazır olduğunda onu küçük toplara ayırmanız gerekiyor ve her birini boyamalısınız. Özel bir makinenin yardımıyla hamuru eriştelere kendim keseceğim. Bunu yapmak için hamuru bir makinede dikkatlice çevirmek yeterlidir. Bence çok havalı çıkıyor ve en önemlisi orijinal bir iş. Herkesin sade erişteleri olacak. Bende ise çiçek şeklinde spagetti olacak. Büyük anne ne durumdasınız? Her şey yolunda. Torunum hep sıradan ketçaplı spagettiyi severdi. O zaman neden ona onu sunmuyorum? Wednesday, işler nasıl gidiyor? Yardımına ihtiyacım var. Makarnamın sade görünmesini istemiyorum. O benim için çok fazla açık renkli. Biraz siyah boya eklersek en iyisi olur. Ketçap da ekleyeceğim. O kan rolünde olacak. Bu arada ek olarak kompozisyonu tamamlamaları için jelibon gözleri ekleyeceğim. Bebeğim, denemeye hazır mısın?
Nereden başlayacağımı bilmiyorum bile. Sanırım ilk olarak büyükannemin klasik makarnasını deneyeceğim. Çocukluğumdan beri ona bayılıyorum. Sanırım bu sefer de hiçbir şey değişmeyecek. Aa, düşündüğün gibi lezzetli ve sıradan bir şey. Şimdi Enid'in noodle'ı devreye girecek. Tabii ki çok güzel ve çok tatlı olmuş. Bu gerçekten bir sanat eseri. Onu yemek bile istemiyorum. Enid ayrıca fazladan makarna da ekledi. Ve onlar vampir dişlerine benziyor. Sizce de öyle değil mi? Gerçi bu makarnalar pişmemiş sertler. Bu yüzden onu yemek imkansız. Sadece Wednesday'in noodle'ı kaldı. Sunum Enid'inkinden daha kötü değil. Wednesday tarzında ilk yapmam gereken bir gözü denemek. O jelibon mu? Tabii ya, ona bayılırım. Wednesday jelibonun makarnayla bu kadar havalı olduğunu nasıl anladın? Bu inanılmaz derecede havalı. Bu kadar lezzetli makarnayı tamamen bitireceğim. Hatta tabakta sos damlacıkları bile bırakmayacağım. Sanırım kazanan belli. Wednesday en iyi yemeği yaptı. Nasıl olur ya? Ben de uğraşmıştım ama. Wednesday hemen kaldır şunu. Yaşlı bir kadını korkutmayı kes. Bebeğim, bize yeni bir görev vermeye hazır mısın? Evet, kokteyl istiyorum. Yapabilir misiniz? Kolayca. En iyi şekilde yapacağım. Senin için torunum her şeyi yaparım.
Okay.
Ben kokteyl yapmayı biliyorum ve şimdi onu hayatımda asla unutamayacağım bir halde yapacağım. Kokteylin temeli sade bir Sprite olacak. Böyle sıra dışı bir şekle sahip olan bir bardağa dökülmesi gerekiyor. Şimdi içine Sprite doğru rengi verecek olan gizli malzemeyi eklememiz gerekiyor. Yeşil olacak. Hemen elinde git ve bana biraz krema getir. Bu şeytanın eli de neyin nesi? Defol git buradan. Büyükanne, yardımcımı incitmene gerek yok. Sadece söylediklerimi yapıyor. Kokteylin üzerine dökmek için kremaya ihtiyacım var ve üstüne jelibon gözler koymam gerekiyor. İtiraf etmeliyim ki jelibon gözler benim en sevdiğim tatlıdır. Havalı görünüyor ve aynı zamanda inanılmaz derecede lezzetli. Kırmızı şurup da zarar vermez. Peki ben ne bekliyorum? Benim de kokteyl yapmaya başlamam gerekiyor. Kesinlikle jelibon şekerlerle başlayacağım. Öncelikle renklere göre ayırıyoruz. Hazır. Şimdi onları katman katman böyle uzun bir bardağa koymam gerekiyor. Baksanıza nasıl güzel oluyor. Şimdi bir saç kurutma makinesiyle eritilmesi gerekiyor. Böylece homojen bir kütleye dönüşülür. Ve son adım krem şanti. İçeceklere her zaman daha havalı bir görünüm veriyorlar. Küçük bir jelibon da gereksiz olmayacak. Ay harika. Kızlar güzel ve lezzetli kokteyller yaptınız. Ancak torunumun sağlığını hiç düşünmediniz. Öncelikle yararlı olacak bir kokteyl yapacağım. Bu karıştırıcıya koyduğum farklı sebzelerden oluşacak. Ne kadar çok girerse o kadar iyi olur. Ben de onu bol bol ekleyeceğim. Tamam, hazır. Ah, nasıl da kokuyor. Korkunç. Aynen öyle.
Oh, man!
Hadi ama. Ama torunum onun sağlığına olan ilgimi takdir edecek. Kazananı seçmenin zamanı geldi.
Görünüşe göre tüm kokteyller çok iyi. En sıradan olanı büyük annenin kokteyli galiba. Bu yüzden onunla başlayacağım. Iy, iğrenç dal. Umarım kokteyl kendisi çok iyi olur. Iy, berbat bir şey büyük anne, bunu içemem. Sıradaki Enid'in kokteyli olacak. Çok daha lezzetli görünüyor. Evet, kremaya bayılırım. Burada bir sürü var. Aa, bu kokteyli böyle kaşıkla yemeliyim. Yine de en lezzetli kremayı burada kaçıramam. Krema bitti. Pipeti alabilirim. Garip. Kokteyl neden bu kadar sert? Onu içmek imkansız resmen. Zaferi denemediğim bir kokteyle nasıl verebilirim? Hayır, kesinlikle olmaz. Wednesday, tüm umutlarım sana kaldı. Hemen deneyeceğim. Sonunda nefis bir şey. Bu kokteyli sürekli içmeyi çok isterim. Çünkü gerçekten çok lezzetli. Aa, şu anda duramıyorum resmen. Ay leziz. Kim kazandı? Açıkçası Wednesday çok havalı bir kokteyl yaptı. Sorunum bu turda nasıl görev bizi bekliyor? Büyükanne, her şey çok kolay. Benim için salata yapın. Hafif bir şey istiyorum. Salata mı istiyorsun? Tamam, yaparım. Ay torunum birkaç dakika içinde hazır olacak. Yapacağım salata. Tam da salata marul yapraklarım yetişmiş. Salatanın temelini onlar oluşturacak. Daha sonra peynir ve krakerler kullanacağım. Görünüşe göre bu Sezar salatasının tarifini ben bile biliyorum. Sulu çeri domatesleri de unutmayalım. Onlar salatayı ve tadını süsleyecekler. Neredeyse hazır. Harika. Salatayı sadece lezzetli değil, aynı zamanda güzel yapmanın bir yolunu buldum. Çiçek konusuna tekrar döneceğim ve sebzelerden küçük ama çok sevimli çiçekler yapacağım. Tam da gereken kalıplarım var. Bence bu harika bir fikir çünkü gerçek bir buket gibi görünüyor. Ve bu da lezzetli bir salatadır. Ah, ne çiçek mi? Bu çok sıkıcı. Salatada koyu bir şey eksik. En azından birkaç fesleğen yaprağı. Ah, bu kafatasına bayıldım. O yüzden o da tabakta duracak. Bu kafatasına başka malzemeler de ekleyeceğim. Peynir ve jambon. Şimdi bunu ketçapla doldurup iki gözlü yerleştirmemiz gerekiyor. Kafatası çok ilginç görünmeye başladı. Ay korkunç. Böyle bir şeyi gece görürsem korkudan düşerdim. Ama yine de karar bana kalmadı. Yaşasın, sonunda lezzetli yemekler. Aa, Wednesday bu sefer ne pişirdin? Berbat. Aa, hiç böyle korkunç salatalar görmemiştim. Onu yemek değil de ona dokunmak bile ürpertici. Aa, bakalım burada ne var büyük anne? Aa, salatası gerçekten Sezar salatasına benziyor. Böyle salatayı çok severim. Aa, durmak bile istemiyorum. Tabağı çabucak boşaltmak istiyorum. İşte burada gerçekten çok lezzetliydi. Şimdi inanılmaz derecede güçlü olacağım. Şimdi ise en ilginç şeyin tadına bakalım. Ay, bunlar lezzetli değil, berbat. Büyük annem kazanıyor.
Hey!
Ay büyük anne dikkatini dağıtma, bebek görev veriyor. Tatlı bir donat istiyorum. Yaparız sana donat. Ben de onlardan hoşlanıyorum, yaparım sana. Ah, donatların ne kadar sıkıcı ve sessiz olacağını hayal ediyorum. Nedenmiş o? Genel olarak asıl önemli olanın lezzetli olmasıdır. Donatlara bakmayacaklar, yiyecekler. Yine de parlak bir şey yapacağım. Daha doğrusu her donatın kendi rengi olacak. Genellikle insanlar böyle şey sever. Bu da neydi böyle? Bana yaklaşmayın. Beni pişirirken dikkatimi dağıtmayın. Donatlarım hazır olacak şimdi. Tamam, işin bir kısmı bitti. Süslemek zamanı. Tabii ki kırmızı çilek şurubu olmadan yapamayız. Gerçekten kana benziyor. Ama hepsi bu kadar değil. Pasta süsüyle böyle güzel örümcek ağı şeklinde bir şey çizeceğim. Sanki bu donatlar örümcek yuvasından çıkarılmış gibi.
Hey!
Nutella'ya ihtiyacım var. Getir onu.
Come on!
Aferin sana. Sensiz de böyle bir şey yapamazdım. Bakın ne kadar havalı. Gerçek güzel donatım var. Kafasını da yedikten sonra gerçekten mükemmel donat yaptım. Çok ilginç. Ben donatları çok süslemek istemiyorum. Onların tadını mahvetmemek için. Ve üzerine tabii ki biraz pudra şeker serpeceğim. Herkes onu sever. Torunum çok sevinecek. Benim de rengarenk donatlarım hazır. Çok güzeller. Artık onlarla fotoğraf bile çekebilirsiniz. Harika değil mi? Ama hepsi bu kadar değil. Böyle donatlar için rengarenk pasta süsü mükemmel yakışacak. Tek yapmanız gereken onu açmak. Oh. Ah. Ay. Şimdi tüm dilim şeker içinde. Ama sorun değil. Bebek artık kazananı seçmeli. Acaba Wednesday yine olağan dışı bir şey yapmış. Yarasalar bile var. Lezzetli görünüyor. Ha? Fena değil. Ama itiraf etmeliyim ki daha fazlasını bekliyordum. Sıradaki büyük annenin donatları. Onları yemeden önce onlardan küçük bir kule yapmak istiyorum. Böyleyse çok kolay olacak. Sıradan donatlar. Lezzetli ama onlar hakkında özel bir şey bilmiyorum. Bakalım Enid bana ne verecek? Onun donatları çok sevdiğim donatlara çok benziyor. Bu inanılmaz bir şey. Evet, burada her şey belli. Senin donatların en iyisi.